Çok güzel tutmaz mıyım ben? Vurmama gerek yok. Vurmama gerek yok. Geldim. Tesekel affetmez. Tesekel affetmez dostum. Lan nereye gidiyorsun? Sola gel. Oyun çok gerçekten saçmaladın. Demek oyun da sizden yana. Sen aa, aa. Bu, bu ne? Çok iyi be. Yetişemedim fare. Kemiksiz fare gel buraya, gel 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 gel. Fare. Jen faresi seni. Bak. Çok güzel tuttum be sen Tesekel. Gel buraya, gel buraya. Evet evet evet, gel buraya. Ne, ne bakıyorsun lan? <laughs> Gerizekalı yapma. Gel buraya. <laughs> Gel gel. Bak bir de oradan bakıyor bana. Kedi gibi. Kedi gel buraya. Sen onu korudun. Şimdi seni istiyorum, gel. Gel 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 gel. Babana gel gel. Gel gel. Evet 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 evet. İki. Arkadaşlar DeathForce kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Tesekel yani Deathslinger oynayacağım. Çok zevkli bir katil. Tek avantajı mind game'lerde, yani kurbanla uğraşırken palet arkasında falan çok güçlü. Tutarsın çekersin. Silahın kancası var. Onu tutup çekersin. Ona göre addonlar da var. Yaralı efekti falan alıyor. Tek sıkıntısı, dezavantajı yani map travel'ı çok kötü. Yani yürüyorsun. Bu. <laughs> E, avantajı şu şekilde. Dediğim gibi mind game'ler hızlı döner. Perk'leri de eğer ki M bir katile göre alırsam kurbanların işi zor. Gerçekten çok zor. Çok güçlü bir katil. Bundan bir önceki seviyede çektim Tesekel ama benim bilgisayarımdan dolayı e, tekrardan çekiyorum Tesekel. O oyun müthişti. Umarım bu maç da güzel olur. Bu add-onlarla girdim. Hemen eklentilerle avantajlara geçelim. Eklentiler yani add-onlar şu. Gardiyan anahtarları arındırıcının doldurma süresini sıfır nokta otuz beş saniye azaltır. Şu. Arındırıcı derken silahı doldurma süresi. Hani bir hızlı var, biraz daha yavaş var. Çok önemli bu. Bu da ağır, yani zıkkından kurtulan kişi için ağır yaralı durum etkisi. Peki ağır yaralı durum etkisinde de sarı bir bar oluyor. Yani bu Legion, yani çetenin sol tiki gibi. Vurdukça sarı bir bar oluyordu ya. Bunda da aynı şekilde solunda sarı bar oluyor. Belli bir saniye koşarsa yere düşer. Veya dolapta kalan dolap yere düşer. Yani illa kendine müdahale etmesi gerekiyor. yetmiş saniye boyunca ağır yaralı veya kendi iyileştirirken yüzde yirmi beş daha fazla iyileştirir ve belli bir süre sonra geri eski haline gelir. yüzde sıfıra geri düşer. Müthiş bir add-on. Diğerleri var. Bunları diğer T S K oynadığımda gösteririm ama size kısa bir özet geçeyim hemen. Her Şam demiri birini vurduğun zaman tespit edilemez oluyorsun. Güzel bir add-on aslında. Güzel bir combo. Bu da bunu da combo oluyorsun aslında. Eğer ki birini vurduğunda tespit edilemez oluyorsun ve yanında da zayıf durum etkisinde kalırlar. Yani temel saldırılarda yere düşürler on iki metre için. Aslında müthiş bir combo. Yani çünkü bununla kurban diğerini kurtaramaz. Kesinlikle kurtaramaz. En azından önüne geçmemek için bu şekilde zayıf durum etkisinde kalır. on iki metre içerisindeki müthiş bir combo aslında. İki kişi olur ya, bazen önüne geçer mesela. Şöyle oluyor. Ben silahla vuruyorum, kendime çekiyorum. E, oradaki adam da gelip önüne geçiyor ki e, yere düşmesin diye. Çünkü onun canı full. İşte o tek yiyor. Aslında böyle bir combo yapmışlar. Çok güzel. Şimdi Tesekel'e Sloppy muhakkak olması gereken, yani kanlı kasap ve yemeğinle oyna. Peki yemeğinle oyna nedir? Obses vardır. Obses'e vurursan e, Obses'ten kazanırsın. Çok özür diliyorum. Save the Base'e karıştırdım. Yemeğinle oyna. Obses'ten her defaya mahsus vurmaksızın gidiyorsun. Onu görüyorsun, biraz uzaklaşıyorsun. Müzik gidince yüzde bir oluyor. Yani üç kere yapabilirsin bunu. yüzde on beş hareket hızı. Herhangi bir şeyde vurduğun zaman da düşüyor. Yemeğin oyna. Kanlı kasap yüzde yirmi beş can arttırımı düşüyor ve daha fazla heal'lenmeleri gereken süreyi arttırıyor. Kanlı kasap müthiş. T S K için vazgeçilmez bir perk. E, ceza kancası yankılanan acı. Her oyunda her dört kancadan biri beyaza dönüşüyor. dört tane beyaz kanca var. Kurbanlar astığınız zaman en hızlı jeneratör patlar. Bu da Gen Rush'ın önüne geçmeye yönelik. Oyunun başında özellik. Seri vahşetli şu: bir kurbana vurduktan sonra yüzde beş sürat etkisi verir. Aslında vurduktan sonra bir el silme animasyonu var. Onu çok kısaya düşürüyor gibi bir şey. Save the Best gibi bir şey. Çok önemli bir perk bence. Şöyle bir şey yapabiliriz. Kurbanları görmek için hemen oyuna başlamak çok önemli. Zaten şu add-on'la getireceğim, hani uzatacağım ama bu şekilde bu şekilde soldan e, gidiyorum. Şuradaki katilleri tamamladık. Bunlar bitince aynı şekilde bir kere daha çekeceğim. O zaman şöyle yapıyoruz. Burada avantajları ve eklentileri anlattığımıza göre oyunumuza geçiyoruz. Let's go. Arkadaşlar Haddonfield Lumpkin Sokağı. Halloween'un map'i yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir Gen Rush map'i. İyi ki de Nemesis'in perk'ünü aldık. Evet. Fareler orada gördük. İki saniye daha uzadı. Biri balkonda gördüğünüz üzere Gen Rush yapıyor. Bak bak. Terbiyesiz. Üf. Bak hızlı dolduruyor. Abi çekemedim ya. Nasıl oldu bu böyle? Bir de bakıyor. Çok güzel tutmaz mıyım ben? Vurmama gerek yok. Vurmama gerek yok. No problem. Bak gördünüz mü? Menzil yetmedi. Sarı barı gördünüz mü soldaki? İşte benim hemen sevdim. Bak. Çok güzel çektim. Gel buraya. Seninle şöyle bir oynayalım. Ne yapıyorsun dostum? Bak hareket hızı işte bak. T S K bu map için gerçekten çok güzel bir avantajlar elde ettik. Ve gel bakayım sen buraya. Gerçekten çok güzel bir perk dizdik. Onu söyleyeyim. Hemen çok iyi, çok iyi. Arkaya gitmem lazım benim. Benim bu arada Obses'i de bulmam lazım. yüzde üç hareket hızı almam lazım. T S K için biçilmez kaptan bir şey yani. Kaptan. Neyse adını söyleyemedim. Buraya vuracağım, sonra arkaya gideceğim. Nereye gidebilir? Yukarıya. Benim şuraya gitmem lazım. Biri sanki arkada saklandı gibime geldi. Benim Obses'i kesinlikle bulmam lazım şu an. Obses ortalıkta yok. Hiç yapmıyormuş. Çok iyi. Şu yukarıdalar. Şimşek miydi o? Baksana abi o kadar uzun ki cam bastılar, tamam. O kadar uzun ki map. Yani git git bitmiyor yani bu Gen Rush. Ve zaten katil olarak sıkıntılı bir katil bu. Yani hız konusunda. Bak hepsi birine cam bastı. Gen sıfır gen, no gen. Geldim.
Tesekel affetmez. Tesekel affetmez dostum. Lan nereye gidiyorsun? Sola gel. Abi sola niye gelmiyorsun sen? Ya oyun saçmaladı şu an. Oyun çok gerçekten saçmaladın. Ben onu her türlü çekerdim. Tersine git. Demek oyun da sizden yana. Hadi be. Onlar gen yapıyor. Sen aa, aa. Bu, bu ne? Ve yeter. Büyük ihtimalle buradalar. Buradalar, buradalar, buradalar. Size kanıtlayamam ama skor alırsak oyunu çok güzel çevirmiş oluruz. Skor... Ya! üçte bitecek. Bırak şu atı. At perkü var. Çok kötü ya. Astık. Astık, gidiyoruz hemen. Bu jende. Tamam bulduk. Bu jendeymiş adam. Gördüm o yılanı. O obses. Bak. Çok güzel tuttum be sen Tesekel. Gel buraya, gel buraya. Evet evet evet, gel buraya. Sen gel obses. Seni almam lazım. Sen benim obsesimsin. Çok güzel. Bundan peynir almam lazım. Bunu bir kere asmam lazım. Bakın obsesi hiç asmayacaksınız, bir şey yapmıyorsunuz. Source avantajını alırsanız. Şimdi ben map'i ikiye böldüm şu an. Adamı orada astım ya. Bu adamı da burada astım. İkiye böldüm map'i. O, ve hızlı giden jeneratörü buraya gelmişken map büyük olduğu için buraya hemen hızlı bir gank atıyorum. Yok. Burada yok. Benim hemen o jene gitmem lazım. Böldüm, haritayı böldüm. Çünkü orada oturan biri buraya gelmek zorunda. Bak görüyor musunuz? Gördüm. Hiç görmüyor bile. Çok iyi. Sen onu kaybettin dostum. Çıkar. Bas. <laughs> Ne, ne bakıyorsun lan? <laughs> Gerizekalı, yapma be. Vursaydım ölmüştü. Çok güzel oynadılar. Tebrik ediyorum. Böyle bir map'te çok güzel hata yaptım. Çok güzel hata yaptım abi. E onu bitirir. Ya bu benim hatam. <clears throat> Orada nasıl atlayabildi? Ee, siyah duman. Seni vururum. Gel buraya gel. Gel buraya sen. Sen gel buraya. Seni asmadık biz. Hemen skor salmam lazım. Burada vardı sanki. Burada vardı. Baba burada vardı ya. Aynen. Ben bu adam ya ha var. Tamam, çok iyi çok iyi. Gel buraya. Bunu asmıştım aynen. Büyük ihtimalle şunda. Yok, bunda değil. Bunda değil. Şundalar. Bunu kontrol edelim hemen. üç yem var. Orada hiç değiller. Patlattı onu. Nerede olduğunu gördüm. Şu adamı da gördüm. Nasıl vurmaz ya? Tamam seni alırım. Sıkıntı yok. Sen ölüyorsun ama. Onu söyleyeyim. Tamam seni alayım. <laughs> Sorun değil. Gel buraya. <laughs> Gel gel. Bak bir de oradan bakıyor bana. Kedi gibi. Kedi gel buraya. Yok seni istemiyorum. Ben onu istiyorum. Madem sen onu korudun. Sen onu korudun. Şimdi seni istiyorum. Gel.
Gel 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 babana gel gel. Gel gel. Evet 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 evet. İki kişi çok iyi. Maçı çevirdik beyler. Maçı çevirdik. Sen hiç sıkıntı yok. İki kişi kaldılar, hiç sorun değil. Bu da öldü. Sen ölüyorsun. Çok iyi. Sen orada bir maymunluk yaptın. Maymunluğun cezasını ağır ödeyeceksin dostum, gel. Maçı çok güzel çevirdik. Umarım yetiştiririz yani. Bu hiç asıldı mı? Ya Captain Face ya da ya bu. Çok iyi, son anda. Tamam, bunu asmışız. Oyun bitti. Bak o jeni yapsınlar, hiç problem değil. O jeni karışmayacağım bile. Hiç gank atmayacağım. Bana buradaki jenler bu da yüksek değil ve bu da değil. Adamları beklemek zorundayım. Map zaten büyük. Bak map çok önemli oyunda. Map aşırı önemli. Bak görüyor musunuz? Buradan geldiğinde keklik gibi avlayacağım. Keklik gibi. Onun barı dolsun. Buradan bakacağım. Büyük ihtimal şunu yapıyorlar. Aynen bunu yapıyorlar büyük ihtimal. Bunu yapmak zorundayım. Map büyük olduğu için bunu yapıyorum. Aşağıya düşmeyelim de. Gelen giden var mı? Yok. Bunlar saldılar. Büyük ihtimalle iki kişi kaçmayı deneyecekler. Aynen. Bunlar saldılar. Evet gördüm. Ölmelisin dostum. Bak jen manyağı yüzünden adamı saldılar yani abi. Tamam. Nerede olduğunu da gördüm. Burada değiller. Şu arka jendeler. Çok iyi be. Yetişemedim fare. Kemiksiz fare gel buraya, gel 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 gel. Yetişemedim, ne oldu adama? Fare. Jen faresi seni. Farelikten dolayı siz adamı unuttunuz. Ne oldu? Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? yüzde beş hareket hızı işte bak beni oyunun başında avantajlarım kurtardı ama kötü bir haber vereyim size. Kanca yok diyecektim, buldum. Bak bu fare nerede biliyor musun? Şurada bir yerde saklanıyor. Saklanmıyor. Direkt mermiye kapağı atar gibi üzerime geliyor. Benim için hava hoş. Bak şimdi. Tesekel işte böyle. Bak. Bak bekleyeceksin. Oo, of. Silah antrenmanı. Askerliği nerede yaptın? Burada mı? Gel. Menzil yüzünden tutmadı. Asker gel buraya. Sen ne yapıyorsun? Oo. Buradan tutar mı dedim. Buradan da bu arada tutabiliyor. Aa bak lag, lag mı artık neyse, M S olayı mı hani o tut, tutması lazım da çok güzel değdi yani abi. Bak M bir bu etrafında at hadi bir tur at. Abi atsana şurada, senin gideceğin yer burası. Bak bu şekilde de yapabilirsin. Bırakıp da vurabilirsin. Yapamadım şu an. Bak burada bir de boom var. Buraya gelince hızlı heal'leniyorlar. Buna basıp ve bunlar da gelip basıyor aynı şekilde benim gibi. Ee, büyük yani şöyle bir kötü bir haber vereyim size. Buradaki Obsessed bana çok gözükmedi. Herhalde oynamayı iyi biliyordu. Bilmiyorum, anlamadım. Hadi sen kaç. Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Tesekerle gidiyoruz. Silahla vuruyoruz etraflarında. Bunu tutturursan zaten oyun win büyük ihtimalle sende ve en zor maplerden bir tanesi geldi. Hawkins. Gerçekten büyük map. Bak şurada bir, şurada iki idi. Şurada üç vardı. Burada da bir, şurada iki, üç bir şeyler vardı işte yani. Bayağı jam vardı. Zor. Gerçekten zor. Yani bu map'te Samara oynayacaksın. Ne bileyim hani hızlı kancalı kepçe oynayacaksın. Ne bileyim e, bu tarz hızlı olan mesela Alien oynayacaksın. Zenor. Bu, bunlar bu M P tamam çok uygundur. Ama onun dışında T S K gibi katiller çok zorlanır. Normalde bunlar biraz iyi olsa da beni biraz deli ederlerdi. Çünkü biri gen yapar, biri oy-, oyalır, şuradan mind game yapar. Bunlar olduğu gibi gidiyorlar. Şu korkutmak bile, şunu söyleyeyim. Burada palettesin ya. Şu korkutmak bile adamı korkutur. Şu adam ani hareket yaptırır. Ama sık sıkacağından değil yani. Dostum seni salacağım ben. Kaçmana gerek yoktu işte. Bunlar böyle yılan yani, yılan. Kemiksiz faresine. Hadi bakalım kaçar mı kaçmaz mı? Kaçar mı kaçmaz mı? Bir sonraki katilimiz de Veba. Veba'yı çok zevkli ve çok güçlü bir katil. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Şimdiden söylüyorum sizlere. Müthiş bir katil. Gerçekten normalde bu oyun hani third person, ne bileyim balta atıyorsun, şey atıyorsun. Silahlı katil olması benim çok ilgimi çekmişti. Ve mekaniğini tutturması falan çok zevkli bence. Kesinlikle T S K'li öneririm. Ama aşırı güçlü değil. Yani B ile A arasında gibi bir şey. Normalde Mind Game'ler çok güçlü. A diyebiliriz ya. A'nın sonlarında. Arkadaşlar arkadaşımız öldü. Geçmiş olsun. T S K bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.